Bugün bu makyajı deniyoruz. Bu yüzden benim için yorumlara gül emojisi bırakmayı unutmayın ya da herhangi bir çiçek emojisi de olabilir ama gül benim favorim. Gül benim favorim olduğu için hatta gittim gül aldım. Ama güllerim kokmuyor. Böyle güller kokmayınca ben sevmiyorum ama olsun, güzel görünüyorlar. Şimdi gülümden iki tane kesiyorum. Birisi böyle daha açılmış gül, diğeri daha böyle açılmamış küçük gül. Ya ben birazcık bunu susuz bırakmış olabilirim. Yani unuttuğum için birazcık böyle uç kısımları kurudu gülümün. Neyse, olur öyle arada şeyler. Ama baksanıza çok güzel görünmüyorlar mı? Tamam, şimdi geçelim videonun asıl konusuna. Hemen rujumu böyle büyük açılmış gülümün üzerine sürüyorum. Sonra yanağıma bastırıyorum. Gülüm beni öpüyor. Ardından gülü yavaşça çekiyorum ve tam bir fiyasko. Ben pes eder miyim? Asla. Şimdi hemen ikinciyi deniyoruz. Bunu alnıma koydum ve biraz daha fazla bastırdım. Bu daha iyi gibi. Diğerinin üzerinden yine geçtim ve bence bu sefer daha güzel oldu. Yüzümün diğer kısmını da yaptıktan sonra tamam, diğer kısmı pek güzel olmadı. Şimdi geliyoruz allığı küçük gülümün üzerine bastırıp yüzüme uygulamaya. Bak bu güzel oldu. Hadi tamam, bir tane daha olsun dedim. Ve işte makyajım bitmiş hali. Ve şimdi karşınızda iki tane farklı gül görüyorsunuz. Peki makyajım nasıl olmuş? Uğraşmaya değer mi değmez mi?